Benim için bugün dünya suhreler günü. E dedim hadi o zaman ilk suhreyi yapayım. Birkaç gün sonra düğün var. Çarşıya gidip şalvar almam lazım. Ama şalvar tek değil ha, takımını almam lazım. Hemen çarşıdaki şalvarcı Mahmut'a geldim. Sağ olsun Mahmut bir tane ayarladı. Şalvar yelek takımı 200 liraydı. O kadar masraf ettim, ben giymem diyor ya.
Hadi gel.
Neyse birinci suhre tamam. Arkadaş aylar önce buraya patates ekmişti. Dedi ki Eko ben mahsulü toplamışım, dolaptadır, kendine yemek yapabilirsin. Büyük bir heyecanla hemen dolabı açtım. Maşallah ürünümüz de baya bereketliymiş. E daha ne istiyorsun? Yeme de yanında yat. Öyle yaptım zaten. İkinci suhre offside tabi. E neyse şimdi temizlik zamanı. Suhreler sonra gelecek zaten. İş çıkışı berbere uğramam lazım ya. Saç sakal birbirine girmiş. Hemen çarşıdaki 30 yıllık usta Veysi Usta'ya geldim. Veysi Usta iyi bir berber. Önce pazarlık yaptım tabi. Ne kadar dedim saç sakal? 200 TL dedi. E dedim tamam o zaman. Saç sakal kesme tamam. Şimdi kulakları yakma zamanı. E istenmeyen tüylerle onları yakıyor. Arada da ben de faydalanıyorum tabi. 200 TL'yi Veysi Usta'ya verdim ve oradan çıktım. Şimdi eski taşındığım eve geldim tekrar. Temizliği beğenmemişler. Tekrar temizliyorum. Bu da üçüncü suhre tabi. Saatlerce akşama kadar her şeyi tertemiz yaptık. Adam geldi yine beğenmedi. Birkaç yerde deforme varmış. Onları da yapmam lazım dedi.
Buralar biz daha önce
Peki ne yapmam lazım dedim. Boya getir boyayacaksın dedi. Ben de o kadar pışıkımı gri etmiştim dedim bak. Her şeyi yaptım, sadece birkaç nokta kalmış. Bir sürü video atmıştım ama işe yaramadı. Tekrar geldim boyacıya. Şimdi burada boya almam lazım. Tabii bir de fırça. Boyayı aldım gidiyorum. Şimdi dördüncü sıra zamanı. Tesislerde çocuğa uzaktan kumandalı bir araba almıştım ama o da hemen bozulmuştu. 2 dakika sürmemişti yav. Kuzenim olan oyuncakçı Cemal'e geldim. Cemal da sağ olsun aynısını verdi bana. Dördüncü sıra da tamam. Şimdi tekrar eski eve geldim. Boya zamanı. Hemen işe koyulmaya başladım. Ben diyeyim 5 dakika, siz deyin 2 saat geçmiştir ki bir türlü bitmedi. Hele valla evde küçük bir şey değil ha. Yap yap bitmiyor boya. 3 tane oda, bir tane mutfak, bir tane de balkon var tabi. Ama bir şey söyleyeyim mi? Vallahi çok güzel yaptım bence ha. Şu an oturduğum evi bile bu kadar güzel yapmamışım bence. Ya bu dünyada kiracılık kadar kötü bir şey var mı ya? Ivırı zıvırı cartı curtu bitmiyor bir türlü. Neyse bu sırayı da yavaş yavaş tamamlıyorum. Bence güzel oldu ya. He? Evi tutacak kişi de güle güle otursun inşallah. Beni çağırsalar daha gitmem ha ona göre. Üç tür temizliyoruz, o ne yapalım. Şimdi babamlara geldim. Akşama düğün var. Düğün hazırlıkları başlasın o zaman. Ve başladı bile. Altıncı sıra. Evde yoğurt bitmiş. Tabii ki her zamanki Arap abilere geldik. Onlardan alıyoruz yoğurdu. Karacadağ'dan da domatesler falan gelmiş. Hepsi organik valla. Yani biz buraya dükkana araba diyoruz. En çok yoğurt ve peynir buraya geliyor çünkü. Benim seçtiğim kova 8 kiloydu. 200 TL tuttu.
Şimdi 40 yıllık esnaf Cemal abiye geldim. İade alınmaz, değiştirilmez, ısrar etmeyiniz. Hem benim hem de hanımın telefonun camlarını değiştirdi. Bir tane de kılıf taktı. Ne kadar tuttu dersiniz? Sadece 250 TL. Üstüne bir de çay içiyorsun. Bu fiyatlar bana özel değil ha, herkese aynı. Vallahi telefonlar cincik gibi oldu. Şimdi 8. suhre için yollardayım. Tarihi Siverek sokaklarından devam ediyorum. Şimdi Siverek otogarına vardım. Bir yolcumuz var, onu yolcu edeceğiz. Hele vallahi benim canım acıktı. Canım da lahmacun çekti. İki tane lahmacun söyledim. İki tane lahmacun, bir tane de ayran, toplam 60 TL ödedim. Çay da bedava tabii. Dokuzuncu suhreyi de yanıma getirdim. Bu çaydanlık takımını dün almıştık. Kapağı olmuyor. Bunu değiştirmemiz lazım dedi. Neyse, nihayet arabamız otogara giriş yapmak üzere. Hani reklam gibi olmasın ama biz yıllardır Öz Diyarbakır'a gidip geliyoruz. Aha, bu kaptan şey değil mi ya? Fenomen olan. Evet hatırladım. Kaptan İdris. La vallahi iyi denk geldi ha. Yolcumuzu ona teslim ediyoruz. Ve artık maalesef ayrılık vakti. Annem de orada ağlıyor ha. E tabi ben de ağladım ama benim gözyaşlarım çıkmadı ya. Bu benim suçum değil. Şimdi 10. suhre için yollardayım. Bir kargom vardı. Kargocu geldik evde yoktunuz dedi. Doğru vallahi evde değildik. Neyse kargomu ve çaydanlığımı yanıma aldım. İlk önce Cemal abiye geleyim dedim. Cemal abi de telefon ve cam değiştirmiştik. Bende nakit yoktu, 100 lira vermiştim. Geri kalan 150 vardı. Onu da ödedim ve çıktım oradan. Ve nihayet bütün suhreler bitti. Tev gule damdan gel. Ne bitmesi, daha devam ediyor. Çaydanlık kaldı. Onun kapağını değiştirmemiz lazım. Adam baktı dedi evet çaydanlığın kapağı küçük geldi. Onu değiştirdi. Tabii bir sipariş suhrem daha vardı. Kaydırmaz halı. Onu da aldım. Ve geldik 13. suhreye. Evde kahve bitmiş. Şimdi kahve alıyorum. Sadece kahve mi? Bir de yanında şekeri Ahmet Hulu. Nihayet bütün suhreleri bitirdim. Yorucu bir günün ardından şimdi tekrar işe geldim. O zaman başlasın 24 saat nöbet. Etrafta kuş bile uçurmuyorum. E o kuş sesleri yukarıdan geliyor lu. Başka bir hikayede görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. La mahavla.